Evet.
Şey, ee, koca başlı kobra diye bir video çekiyoruz, tamam mı abi?
Tamam.
Tamam. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Oyun değil bu, şarkı. Değerli YouTube kullanıcıları, eğer siz de bu videomu beğenirseniz beğen butonuna basabilir, videoyu paylaşabilir ve abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. La kaç kaç kaç, kobra geliyor, sokacak la. Koynumda besledim tam on üç sene, tam on üç sene. Çıngıraklı yılan yılan çıktı sevdiğim dararar, çıktı sevdiğim dararar. Ne yılana benzer vay vay, ne de akrebe dararar, ne de pitona dararar. Koca başlı kobra kobra çıktı sevdiğim, çıktı sevdiğim. Ne yılana benzer dararav, ne de akrebe dararav, ne de çayana dararav. Koca başlı kobra kobra çıktı sevdiğim. La dikkat edin, üstünüze geliyor kardeşim. Yüzüme püskürttü zehir sarısı, zehir sarısı. Canımı sızlattı vay vay gece yarısı dararav, gece yarısı dararav. Yanında halt etmiş dararav, eşek arısı dararam, kutup ayısı dararav. Koca başlı kobra kobra çıktı sevdiğim, çıktı sevdiğim. Yanında halt etmiş vay vay eşek arısı dararav, kutup ayısı dararav. Koca başlı kobra kobra çıktı sevdiğim, çıktı sevdiğim.
Yanında halt etmiş vay vay eşek arısı dararan, kutup ayısı dararan, koca başlı kobra kobra çıktı sevdiğim, çıktı sevdiğim. Ani kobra geldi lan. Abla çok güzel oldu. Gülme efektini de iyi yaptın. Kesin bayram bu YouTube'da patlar, yutmadan da patlar.
İstek parça var.
İstek parça alıyoruz da abla, biz şu an YouTube'a video atmak üzere çekim yapıyoruz.